Arkadaşlar, yoğurtlu kesme çorbamız servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Haşlanan mercimeğimizi çorbamızın suyunu ekleyelim. Eğer arkadaşlar bazı mercimekler çok kara su bırakıyor. Çok kara suyu varsa süzdürebilirsiniz. Çorbamızın suyunu ekleyelim. Kaynamaya bırakalım. Kaynayan mercimeğin üzerindeki oluşan şöyle köpüklerini alalım. Bunlar mercimeğin gazı arkadaşlar. Bunları almasanız şişkinlik yapar, gaz yapar. Onun için köpükleri almaya çalışalım. Arkadaşlar, kesmiş olduğumuz hamurumuz var. Bunu özellikle hazır erişte katmıyorum ben. Kendim kesiyorum. Kanalımda tarifi var. Şimdi hamurlarımızı ekliyoruz. Bir su bardağı yeşil mercimek vardı. Bir çorba kasesi de kesmiş olduğumuz çorbalık hamurlarımız. Kesme çorbası diye geçer isim olarak. Sadesini de yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer de yoğurtlusunu yapacağım. Meyanesi yoğurt olacak. Bir taşım da böyle kaynatalım.
Çorbamızın meyanesi için 1,5 su bardağı yoğurdumuz var. Biraz da yoğurdun suyu vardı, ekledim. 2 yemek kaşığı unumuz var. İyice özleşene kadar çırpalım. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. İyice pürüzsüz hale gelen yoğurdumuza arkadaşlar çorbamızın suyundan ekleyelim. Eğer eklemediğimiz takdirde yoğurdumuz çürüme yapar, pütürlük yapar yani. Şöyle mutlaka her çorbamıza aynen böyle meyanesini dökerken yoğurtlu olan çorbaların şöyle suyundan ekleyelim. İyice karıştırdıktan sonra kaynayan çorbamızı aktarıyoruz. Söylediğim gibi arkadaşlar bunun yoğurtsuz olanı da var sayfamda. Bu sefer de yoğurtlusunu yapıyoruz. Süper bir çorba. Bazı yörelerde de böyle yoğurtlu yapılır. Ama tadı çok güzel, muhteşem. Bakın eğer yoğurdunuzu iyi çırparsanız hiç kesilme olmaz. Yine çorbamızın suyunu ayarlayalım. Yoğunluğu isteğinize bağlı. Kimi insan çok yoğun ister. Birazcık daha su eklemem lazım. Çünkü meyanesi girdiği için haliyle kaynayınca katılaşma yapar. Şöyle sıcak suyumuzdan bir miktar daha ekleyelim. Kaynamaya bırakalım. Diğer tarafta bir orta boy küçük soğanı kavuruyoruz arkadaşlar. Nanesini ekleyerek üzerine ekleyeceğiz. Şimdi bu çorbamızda hiç yağ yok. Yalnız bir yemek kaşığı tereyağını içerisine aktarıyoruz. Kısık ayarda kaynamaya bırakalım. Çorbamıza bir küçük boy soğan doğrayarak arkadaşlar, biraz da yemeklik yağımızdan zeytinyağı koyarak soğanımızı pembeleştirelim. Diğer taraftan kaynayan çorbamızı arkadaşlar nanesini ben yakmadan atıyorum. Daha güzel oluyor. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu nane atıyorum. Tuzunu atalım damak tadımıza göre.
Bir tatlı kaşığı yeterlidir. İstediğim gibi damak tadınıza göre tuzunu atın. Soğanımız pembeleşince üzerine biraz da kırmızı pul biber ekleyerek çorbamızı ekleyeceğiz.